Bugün Lily, Mike ve Alice 100 kattan oluşan büyüleyici bir mücadeleye katılacaklar. Siz KaZaZa kanalındasınız ve başlıyoruz. Görünüşe göre çocuklar brokoli ile başlamak zorunda kalacaklar. Bakın Alice'e tohum verildi. Acaba bu lezzetli mi? Şimdi öğreneceğiz. Sanki çok da hoşuna gitmedi ama bir fikri var.
Bingo!
Saksı mı? Ne yapacak? Görünüşe göre Lily ve Mike iyi yediler. Alice tohum ekmeye karar verdi. Bakalım bundan ne çıkacak? Biz de Mike'a geçiyoruz. Evet, çoğu kişi brokoli sevmez. Ama Mike onları sevmemesine rağmen onları cesurca yiyor. Aa, Mike'ın bir fikri var. Lezzetli bir kola içmek harika bir fikir. Ama Alice'in onun için kendi planları var. Vay canına, bakın ne kadar brokolisi oldu. Alice, hasatını yemek gerekecek. Alice'in de pek hoşuna gitmedi. Tohumda durmalıydı. İzleyin. Alice'in brokolisine bir bakmakla Lily ve Mike kötü oldu. Ama Lily, sen kurtulamazsın. Kendi payını yemen gerekecek. Ah, ne yapıyor? Herkesi kandırmaya karar verdi. Ama Mike'ı o kadar kolay kaldıramazsın. Onları yakalamaya karar verdi. Ah, üzgünüm Lily ama bizi kandıramadın. Ye hadi. Mike işinden çok memnun. Vay canına, bakın. Vay be, Mike'ın kaç tane Twix'i var görsenize. Evet, çok lezzetli görünüyor. Lily, seninle başlayalım. Lily'nin sadece bir tane Twix'i var. Lily, Twix çok lezzetli ama neden onu böyle açıyorsun ki? Ayrıca Mike da aldı. Lily çubuklarla davul çalmaya karar verdi. Ama görünüşe göre aklına harika bir fikir geldi.
Okay.
Aman tanrım, bu bir testere mi? Mike ve Alice açıkça dehşete kapılmış ve ondan ne bekleyeceklerini bilmiyorlar. Lily Twix'ini küçük parçalara ayırmaya karar verdi galiba. Mike ve Alice de biraz çikolata aldı ama açıkça mutlu değiller. Lily zevki uzatmak için Twix'i parçalara ayırmaya karar verdi. Ah, çok lezzetli görünüyor.
Cool!
Afiyet olsun. Arka arkaya yiyor böyle. Alice'ın durumu nasıl? Görünüşe göre Lily'den daha fazla Twix'i var. Ve müthiş kokuyor.
Evet, tadı da inanılmaz. Ah, Alice'in bir fikri var. Bingo! Süt almaya karar verdi. Üzgünüm Mike. Bugün her taraftan bir şeyler çarpıyor sana. Vay canına, şuna bakın. Alice'in çikolatalı sütü var. Bir Twix yemek ve çikolatalı süt içmek delicesine lezzetli olmalı.
Cool!
Mike, sıra sende. Evet, en çok Twix'i sen aldın. Ne kadar mutlu. Mike, bir şeyler peşinde yine. Neden kaska ihtiyacı var? Görünüşe göre Nutella ile inşa etmeye karar verdi. Vay canına, şuna bakın.
Oh, really?
Başlıyoruz. Vay canına, bir kule yapıyor sanki. Ne kadar uzun bir kulesi oldu. Merdivenler olmadan bir şey yapamayacağı belli.
Holy moly!
Vay canına. Oh hayır. Kızlar ne yapıyorsunuz? Evet, Twix ve Nutella harika görünüyorlar ama neden? Oh, üzgünüm Mike. Tüm çabalarım boşuna gitti.
Oh,
Evet, iyi olmadı. Hoş olmadı. Pekala, burada ne var? Vay be, jelibon gözler. Senin için üzüldük Lily, çünkü sadece bir tanecik aldın. Mike'da bir şeyler var. Neden ketçapa ihtiyacı var? Sanırım Lily'yi korkutmaya karar verdi. Ve bu işe yaradı. Ah, dehşete kapıldı resmen. Hayır, görünüşe göre göz doğrudan Alice'e gitti. Alice boğuldu galiba ama Mike seve seve yardım edecek. Peki nereye? Aa, Stacy'ye gitti. Size gelmemesi iyi bir şey sevgili seyirciler.
Oh, man!
Alice, porsiyonuna bakalım. Pekala, fena değil aslında. Onları ne kadar iştahla yiyor baksanıza. Evet, Mike'ın yemeğine bile gözünü dikmiş. Abartma kız. Senin sıran Mike. Ne şanslı ya, yine en büyük porsiyon. Onları ne kadar zevkli yediğine bakın. Ama Lily planını yapmış gibi bir şeyler almak istiyor.
Could you please?
Ama Mike paylaşmamaya karar verdi. Peki ya Alice? Belki o da almak ister. Hayır. Mike her şeyi kendi başına yedi. Ama bu ne? Görünüşe göre Mike fazla kaçırmış ve şimdi her yerde gözleri var. Bir ders olacak Mike paylaşması gerekiyordu.
Vay canına Pringles. Bakın Alice'de kaç tane var?
Oh, man!
Mike'da sadece bir tane ama Lily'de küçücük bir tane. Ama Lily çok onu yemek istiyor ve aklına bir fikir geldi. Ah, büyüteç ve cımbız.
Cool!
Yiyecek daha büyük görünüyor. Ama maalesef hala çok az. Üzülme Lily, elinden geleni yaptın.
Oh, man! Come on!
Mike, bakalım sende ne var? Bir paket. Aa, yani Lily'deki kadar kötü değil aslında. Ama onu nasıl açacaksın? Aa, Mike'ın bu konuda bir fikri var. Testere ile. <laughs> Ne yapıyor?
I've got it! What?
Baksanıza nasıl yukarıya attı. Ve şimdi cipsler tam ağzına geliyor. Ama Mike sadece cipslerin gelmeyeceğini tamamen unuttu. Ve işte bunun bedelini ödedi. Evet. Dayan Mike. Alice, sıra sende. İşte bu Pringles piramidi. Alice'in onları ne kadar hevesle yediğine baksanıza. Görünüşe göre çok lezzetli. Ama kafasını aldı kavanozu. Çok komik. Mike yine kafasını aldı. <laughs> Çok komik. Alice Pringles'ı o kadar acımasızca yiyor ki çocuklar kesinlikle kazanamaz. Aa, Lily'nin bir fikri var. Görünüşe göre artık sadece Mike alacak kafasına. Ha, kamyonet mi? Ne planlıyor? Aa, intikam peşinde. Tamamdır, bitti. Alice'e yardım edin bu arada. Şimdi Skittles adamlarının önünde. Görünüşe göre Lily sadece bir tane şeker almış. Ama neyse, Lily çok becerikli. Kolayca bir şeyler bulabilir. Örneğin böyle yapacak, telefonla büyütecek şekeri. Dahice şuna baksanıza ne kadar büyük bir şekeri var şimdi. Delicesine lezzetli görünüyor. Vay canına. Çok hoşuna gitti galiba. Tamamdır Mike, sıra sende. Mike şekerini bir sebepten dolayı yememeye karar verdi. Bakın tabağına Sprite döküyor. Vay canına. Ne kadar güzel. Her şeyi bir pipetle içmeye karar verdi. Ve sonunda Skittles'ın kendini yemeye karar verdi. Bu çok lezzetli olmalı. Görünüşe göre bu Mike'a yetmiyor ve başkasının porsiyonuna da bakmaya karar verdi.
Yahoo!
Mike, hayır, dokunma. Jenny ile tanışın. Çünkü Alice Pringles enkazından çıkarken birinin tüm bu Skittles'ı yemesi gerekiyor. Nereden başlayacak peki? Evet, zor bir seçim. Galiba kaderin seçim yapması gerekecek ve ilk mor olacak. Onu ne kadar çabuk yedi baksanıza. Görünüşe göre Mike ve Lily de istiyor.
Yeehaw!
Ama Jenny onları fark etmiyor bile. Görmüyor. Mike hile yapmaya karar verdi. Şuna bakın ne kadar dev kırmızı Skittles'ı var. İşte bu. Çok lezzetli görünüyor. Bu ne? Şuna bakın. İçinde de bir sürü farklı Skittles var. Bu lezzetli bir şey. Kızların da onlara bu kadar istememelerine şaşmamalıyız. Ama bu sefer Mike paylaşmaktan mutlu olur. Videoyu sevdin mi? O zaman KaZaZa kanalına abone ol ve beğenmek tuşuna basmayı unutma. Yakında görüşürüz. Güle güle.
Cool!